Vertigo derken e, kişinin kendi etrafında dönmesinden ya da çevrenin kişinin etrafında dönmesinden ya da ayağa kalktığı zaman e, ya da şekil değiştirdiği zaman başının dönmesinden bahsediyoruz. E, farklı benign ve malign sebepler olmasına karşılık bugün en sık karşılaştığımız benign pozisyonel paroksismal vertigo dediğimiz kulaktaki yarım daire kanalları içerisinde mevcut olan kristaloidlerin, ki otokonyolardır bunlar, bunların bir jel üzerinde dengemizi sağlarken yer değiştirmesi nedeniyle ortaya çıkar. Bunun tespiti yine muayeneler, bazı tetkikler ve sonuçta da elektronistagmografi dediğimiz ya da posturografi dediğimiz denge testleri sonrasında ortaya çıkar. Teşhis kesinleşir ve kesinleşen teşhise göre de yapılacak bazı manevralarla bu kristaloidlerin yerine e, oturtulması sağlanır. Büyük oranda bu manevralarla e, tedavi mümkün olmaktadır. Ancak pozisyonel vertigonun dışında vertigolar oluşursa, ki bu testlerde ortaya çıkacaktır, o zaman da tedavi şekillerinde değişmeler söz konusu olabilir.